Evet değerli izleyiciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Ankara Şehir Hastanesi'ne geçti. Aşıyı oluyor. O görüntüler canlı olarak ekranlarınıza yansıyor. İşte o anlar Ankara Şehir Hastanesi'nde görevliler, sağlık çalışanları son hazırlıklarını yapıyorlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da aşı koltuğuna oturdu, kolunu, kollarını sıvadı ve aşı olmak için hazır durumda bekliyor. Sağlık çalışanları da son hazırlıkları yapıyorlar. Canlı yayında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı oluyor. Ankara Şehir Hastanesi aşı biriminden bu görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Evet, bir sağlık çalışanı aşıyı eline aldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kolunu neredeyse omuzuna kadar sıvıyor. Ve işte o anlar. Evet, bu kadar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilk dozu almış oldu vücuduna. Sinovac aşısı, Çin aşısı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya vuruldu.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Ee,